Lan! Oğlum köpek balığı atlıyormuş. Köpek balığı atlıyormuş Caner.
Amca senin ben amına koyayım. Ödümü koparttın, elim ayağım birbirine dolaştı. Çalsana kapıyı.
Herkese merhabalar efendim. Ben Mert Bugün Raft'ın 4. bölümüyle daha karşınızdayım. Biliyorum 3. bölüm <laughs> biraz sıkıntılı bir bölümdü. Çünkü 3 bölüm çekmiştik toplam. Ve 3. bölümün çekiminde de sesimin gelmediğini fark etmiştim. Böyle olduğu için de mecburiyetten hani size de anlatmamız uzun süreceği ve anlatırken kaçıracağımız yerler olacağı için de hepsini hızlandırarak bir video haline getirmeye karar vermiştik Caner'le. Aslında Caner anlat da demişti ama o kadar vaktim yoktu benim. Ama klasik olarak zaten birkaç adaya girdik.
Hı.
Adadan sonra işte efendim bu şey teknemizi büyüttük falan. Öyle geçti aslında yani çok büyük bir şey olmadı. Bir de araştırma masasında yeni şeyler araştırdık. Aslında bayağı bir şey oldu ama zaten siz videoda gördünüz bunu hızlandırılma şekliyle. İzlediyseniz ne mutlu, izlemediyseniz de bir bakın isterseniz. Köpek balığı ısıracak mı? Üçümüzden geçti lan köpek balığı.
Zam yok ki bende şu anda.
Benim mızrağım çok az canı var. Tamam biz adaya gitmeyeceğiz değil mi?
Adaya gidiyoruz kanki.
Ama bizim bir lafımız vardı adayla ilgili. Yavaş.
Ağaç ver kanka.
He?
<laughs> Ağaç ver kanka.
Ha, ağaç mı var kanka?
Sende plastik. Aa, gerçi bizim stoğumuz var değil mi? Ben ne diyorum, niye bizde eşya yok ki?
Evet.
Oo. Ananı sik.
Biz plastiği nereye koyduk? Hep.
Aa, sandığı açınca bu arada sandıktaki şeylerden faydalanabiliyoruz direkt Mert.
Evet biliyorum.
Onu işliyor direkt.
Biliyorum.
Benimle neden paylaşmıyorsun bu tarz şeyleri?
<laughs> Kanka ne biliyorsun ne düşünmüştüm.
Şimdi şuradan atlayayım da şuradan şunları alayım.
Ha bizim plastikler buradaymış. Oğlum baksana stok olacak 20. Üf oğlum yani. Hani stok gibi stok değil mi sence bu soğan?
Harbiden sağlam ya.
Bayağı da yemeğimiz var. Balık tuttum bayağı. Ben balıkçı reis oldum. Tam. Geçen bölümde görmediniz ama hızlandırılmış şekilde olduğunu anlamamışsınızdır. Ben bayağı balık stokladım beyler. Bayağı balık var. Nerede bu orospu çocuğu? Lan! Oğlum köpek balığı atlıyormuş. Köpek balığı atlıyormuş Caner.
Amca senin ben amına koyayım. Ödümü koparttın, elim ayağım birbirine dolaştı. Çalsana kapıyı.
Nasıl atlıyormuş lan? Ben atladım.
Bayağı...
Köpek balığı değildi o atlayan.
Kanka köpek balığı atlayarak ısırdı beni.
Sen de mi ısırdı lan?
Evet.
Beni de ısırdı piç.
Kanka bir şey diyeceğim. Bu hani bu üçüncü köpek balığı ya acaba güçlendi mi bunlar? Hani upgrade mi geldi artık?
İnşallah bak falan olmuştur.
Upgrade.
Öyle güçleniyorsa büyük sıkıntıya düşerik.
<laughs> Eşyalar diye okuruz.
Öldürmeyek ya gerçi biz bu piçi. Uzun bir ömür onu bekler eğer güçleniyorsa.
Ya öyle bir şey varsa uzun bir ömür onu bekler kanka. Net diyorum yani.
Bak burada aşağıda parlıyor zaten bazı şeyler. Onlar scrap var mesela aşağıda.
Ben niye göremiyorum? Ama onu kazmak için ne gerekiyor kanka?
Şu attığımız şey var ya.
Balık var kanka.
Hook. Onunla alıyorsun ananı.
Köpek balığı.
Köpek balığı mıydı kanki balık dediğin?
<laughs> Kanka başka nasıl bir balık görebilirim köpek balığından başka? Allah'ını seviyorsan. Bir düşün bakayım.
E ne bileyim kardeşim. Ana.
<laughs>
Oo bayağı yemeğimiz varmış ya bizim.
Evet kanka. Bayağı var. Balık tutmaya devam ederim de açık deniz balık tutmaya devam ederim de.
Ama siktir ol, buradan siktir olup gidelim bence.
Gidelim mi?
Gidelim.
Isırıyor mu? Isırıyor. Ses duydum. Arkada ısırıyor. Orospu'nun çocuğu seni. Ama kırıldı mızrak kanka bir dahakine. <laughs> Hani gelirse koparır bizi. Söyleyeyim yani. Ayıktırayım.
Evet, yapalım mızrak.
Bir dahakine gelirse koparır bizi, ayıktırayım. Direkt ben bunu pişirmeye koyayım hızlıca bir de. Hop hop. Odun koyalım. Odun var mı? Başka yok. Ne biçim dalga var lan? Soğan ilk defa bu kadar dalgayla karşılaştık. Mızrak nasıl yapılıyordu?
Ben yaptım bir tane mızrak.
Sen bir dakika, sen mızrağı ben mi kullanırım, sen mi kullanırsın?
Fark etmez ya. İstiyorsan vereyim ben sana.
Ay, o zaman dur, ikimize de dursun diye diyorum çünkü.
Al sen de yap bir tane o zaman.
Aynen ben de yapayım. Okey. Craftlayalım kanka. Tamam, benim mızrağım da var kanka artık. O zaman yelkenleri kaydırıyorum.
Atayım şunu, şunu at.
Oha oğlum ne biçim dalga varsa direkt çıktık, farkında mısın?
Harbiden ha.
İlk defa bu kadar dalgaya yakalandık bence. Tamam beyler, yine videoda bir sıkıntı olmasın diye ben de paranoyak oldum artık. <laughs> Bilgisayarın kaydettiğim yeri var mı diye bakıyordum.
Hı.
Aga paranoyak olduk anasını satayım ya. Değil mi?
Yani.
Ama normal, sanki normal bir tık.
Boşa gidince öyle.
Yani 4-3 bölüm boşa gittiği için.
Hı.
Ya bu 3 bölüm kanka, bir de beyler bir de söylüyorsun, bu 3 bölüm bota gitti ya, benim depo videom yoktu. Ben mecburiyetten neye başladım biliyorsun değil mi Caner? Cyberpunk'a başladım.
Cyberpunk'ta mı?
Evet, Cyberpunk da hiç izlenmiyor. Çünkü popüler değil ve sevmiyorlar. Haklılar da kanka, şimdi böyle sohbet ederek oynayacağın oyun varken niye onu izleyesin ki? Ben de doğru tamam derim ya.
Ananı o ne?
Ne oldu?
Megalodon geldi lan.
O ne?
Devasa bir köpek balığı geçti altımızdan.
Kanka.
Devasa ama.
Kanka bir şey diyeceğim.
Şu değil, onun büyüğü geldi yani.
Ulan öbürü atlayabilir yani bu kafayla.
Bayağı büyük. Köpek balığının kuyruğu bizim tekne kadar vardı Mert.
Kanka bu mu?
Hani?
Alttan geçiyor.
Evet. Yok bu değil.
O değil mi iyi bari? Oh.
Bu normal boyu.
O korktum amına.
Onu gördüğünde zaten direkt anlayacaksın. Ben şu adaya gidiyorum yine demir için. Bizim demir toplamamız lazım çünkü.
Tamam kanka.
Demir toplamamız lazım diyorum ya.
Tamam alta bak. Bir anda inelim mi alta yoksa bakıp mı inelim?
Fark etmez.
O zaman bir anda iniyorum ben.
Bin. Tekne nerede yalnız?
Bir köpek balığıyla bakıştık yine biz.
Ah, tekne burada. <clears throat>
Kanka en dipte bir şeyler var.
Topla kanki toplayabildiğin. Tekneye de bak dayım.
Hani ben de uzağım.
Biraz uzağım şu an.
Allah! Allah köpek balığı dibimde. Çık Mert. Siktir git. Nefes al.
Baltam gitti. Hook da gitti.
Ya hak.
Gitmek üzere. Şuna girelim.
Kanka burada bayağı metal parçası var bu arada. Kapır var lan burada.
Al al.
Kapır ne işe yarıyor?
Bilmiyorum. Bir şey yarar ya bir iş.
Dur bir çıkalım. Köpek balığı da gelmeden bir denize çıkalım. Bir her an gelebilir gibi hissettim çünkü. Kanka bu arada bir şey diyeceğim. Ben oyundaki grafikleri arttırdım da acaba o yüzden bir de dalga gözüküyor.
Nasıl?
Ben oyundaki grafikleri arttırdım böyle grafik ayarlarını bayağı bir arttırdım. Hani sunucu sahibi de benim ya.
Hı hı.
Acaba o yüzden mi grafik ayarlarını arttırdığım için mi güzel gözüküyor sonra bir de dalga? <gasps> Dalgalar Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Ne oldu? Geldi mi?
<laughs> Sence?
Hı. Ananı sikeyim, nereye düştüm?
Sen benim hayatımda bu kadar çok Allahu Akbar dediğimi duydun mu Caner?
Hı. Ya alabalık mı?
Ya, aga bir de kanka çok güzel bir malzeme vardı. Etrafı dolaşıyor şu an ya. Çok iyiydi oraya. Git git git. Hoş hoş hoş. Kıs kıs. Git. Hoş. Hoş valla kafana vururum ha. Hoş köpek seni.
Adadaki ağaçlar bitti gibi ya.
Kanka hastanesi buranın altında çok güzel şeyler var ya.
Nerede? Şurada mı?
Gel. Çıktığım yerden göstereyim. Kanka buranın altında çok güzel var. Şimdi nerede?
Nereye gittin amına?
Buradayım. Arkana bak.
Oranı. Ha.
Kanka bak bu tam bunun altında çok güzel şeyler var ya.
İkimiz bir de inek amına.
Hadi gel bakayım.
Hangimize saldıracak?
Kanka duvarlara bak, buralarda bak var. Diplere bak. Stone mu bunlar? Bunlar stone.
Bu stone.
Sand çıktı.
Demirler nerede?
Metal ore aldım bir tane daha.
Demirin görünüm.
Bir tane daha metal ore aldım ben. Onları sikeyim. Piyango patladı beyler. Piyango bana patladı Caner. Sen de soğan.
Okey.
3 tane metalim var kanka soğan benim. Senin kaç tane var?
Sıfır.
Kanka burada scrap mikrep var ya. Scrap da var. Alabiliriz onları da alamıyoruz. Son köpek balığı onun dibinde.
Görüyor musun bilmiyorum da dipte scrap'ler var.
Demirin görüntüsünü anlayabilsek.
Yani ben çıkayım artık. Köpek balığı hıh diye ısıracak gibi hissediyorum. Çok çünkü açıklara girdik. Abi imdat. Abi imdat. Sen de mi orası köpek balığı? Çünkü bayağıdır gelmedi yanıma lan benim.
Bilmiyorum. Bende değil de dibimde olabilir ya.
Kanka bizim 5 tane copper, 3 tane demirimiz var.
Okey. Daha fazla demir lazım bence ya.
Toplam bize toplam bize 6 tane demirimiz var kanka. Toplam 6 tane demir var. Bir de soğan. Aga aga bir şey diyeyim mi?
Niye?
Köpek balıkları sayısı mı arttı? Allah'ını seviyorsan. Çünkü hani biri oradayken biri öbür tarafta oluyor ya, canım çok sıkıldı benim.
Sanmıyorum. Köpek balığı <laughs> sayısının artacağını. Tabii emin değilim. Aynı anda iki köpek balığı birden ısırırsa anlarız tekneyi.
Ben niye tahmin edemiyorum kanka Suanse'yi? Basılı tutuyorum ama. Neyse biraz daha genişletelim burayı ya. Neyse. Bence güzel kanka, iyi genişlettik ya biz. Ne diyorsun? Tatlıdır. Yenir.
İyi oldu ya. İkinci katı çıkmalıyız bence. Düzeltip kenarları falan.
Aynen. Senin hiç su ihtiyacın var mı?
Yo.
Okey. Biz bir tane daha su arıtma cihazı yapmıştık diye hatırladım ki evet varmış ama odun yok üstünde. Yani çünkü hep mızrakla mı
Metal nasıl yapıyoruz acaba ya? Ben metali anlayamadım gitti ya.
ısıtma olayı mı diyorsun?
Direkt metal oru nasıl yapıyoruz acaba? Şeyini pardon ingotunu yani.
Bir göstermiyor mu hiçbir yerde?
Aa,
Kanka şeyde ocaklardan bir tanesi ısınıyor olabilir mi?
ingotun sanmıyorum ya. Bunun ayrı bir fırını falan vardır herhalde.
Ama onu da öğren. O zaman onu da öğrenmemiz lazım herhalde.
Şimdi bize bolt lazım. Bolt olsa ilerlemeye devam edeceğiz. Ama bolt olmadığı için yapamıyoruz.
Ben bakıyorum şu anda kanka.
Kürek de yapamıyoruz. Siktir olup gidelim tamam buranın işi. Hadi gidelim.
Gidelim. Bak bakıyorum da yok kanka ya.
Biraz daha hızlı gidelim şöyle.
Onu eritecek ne olabilir acaba? Kanka senin o gördüğün köpek balığını ben de görmek istiyorum. Merak ettim.
O gitti ya bu arada ya. Ama bayağı büyüktü ya.
Aklımda kaldı kanka. Hani aklımı alırdı bir de aklımda kaldı hani. Anladın mı?
Devasa bir şeydi. Megalodon falan geldi herhalde. Bu köpek balığını tek ısırıkta yiyebilecek kadar büyüktü galiba.
Hmm.
Kuyruğu bizim tekne kadar vardı.
Ha bu arada bizim ürünler niye bu kadar çok hızlı oluyor?
Neyler?
Ürünler çok hızlı oluyor bizim.
Lan drink yapma, dökseydin ya suyu. Amına.
Bunu aldım.
Uzadık. Al suyu. Aldık suyu. Attık buraya, attık. Çok iyi. Ne oldu lan bize? Ne geldi? Perde geldi.
Dekorasyon paketi.
Allah razı olsun. Kafamızı kapatabilirsek. Tabii kitaplık geldi.
Ha.
Allah razı olsun.
Allah.
Allah razı olsun azizim. Bir gün mutlaka yapacağız. Ama ilk önce bir belimizi doğrultalım.
Hı.
Belimizi doğrultalım. İlk işimiz şey kanka değil mi? Eğitimi.
Yaptıkla perde amına.
<laughs> Eğitim. Direkt eğitim kanka.
<laughs>
Oğlum bana çok fazla büyük balık geliyor Caner. Bunları silmemiz lazım artık.
Onu neyde pişiriyorduk ki biz ya? Bulmuş muyduk önceki bölüm?
Büyük ocakta büyük bulmuştuk. Bulmuştuk kanka. Araştırmada bulmuştuk. O kanka yemekte nerede? Gills'te kanka nail ve metal ingot gerekiyor. 2 metal ingot, 6 nail gerekiyor.
Ne metal lazım amına.
Ama nail'ı zaten yapabiliyoruz scrap'le de.
Neyle yapıyoruz da metal çözemiyoruz.
Metal ingot işte son bu iki metalle de yapabiliyoruz, öyle düşün yani.
Tamam da iki metalimiz yok ki bizdeki or, ingot değil.
Belki işte oradan belki de 4 4 6 oradan 6 tane şey çıkılır belki.
Nasıl yapacağımızı bilmiyoruz ki. Ki çıkmıyordur öyle bu arada.
Kanka nasıl yap?
Bence. Ben geleceğini sanmıyorum ya, öyle olacağını düşünmüyorum.
Metal ingot bak kanka arttırma içerisinde gözükmüyor da. Nasıl yapıyoruz acaba ya? Yine ısırıyor. Oğlum bela mısın lan başımıza? Allah Allah.
Bu işin de <clears throat> her işin bir probleminin yönü var ya.
Bunu her şeyi problem anasını satayım.
Biz de köpek balığıyla uğraşıyoruz.
Çok çok küçük bir problemimiz kanka.
Hah,
Vallahi bak Allah var çok küçük problemmiş yani. Çok büyütmüşüz biz gözümüzde ya. Benim de.
ha.
Vallahi gözümüzde çok büyütmüşüz kanka.
Al kanki yılbaşı ağacı açtım senin için.
Nerede?
Öğrendim.
Ne öğrendin lan? Yılbaşı ağacı mı öğrendin?
Ağaç öğrendi de ben yılbaşı ağacı dedim.
Ha, komik espriler.
Sen anlamayınca amına koyayım kaçtı esprisi işte. Amına
Anlayacak şey yoktu bence kanka yani sen yapma bir daha böyle şeyler. Ananı sikerim yoksa.
vardı anlayacak bir şeyler. Senin götün sikerim.
<laughs> Terbiyesiz terbiyesiz konuşma lan, burada çocuklar izliyor. <laughs> Bu arada bizim yaz kitlemiz kanka 18-24 %90, %10 da işte 30 ve 40 arası. Ve %100 erkek kanka.
Ama pek çok zaman insanlar gerçek yaşını girmez ki böyle yerlere ya.
Yani girmeden var, ben cinsiyetine doğru girer gibi hissediyorum ben.
Kim doğru girer?
Cinsiyetine doğru girer herhalde değil mi?
Yani
Kardeşim %100 erkek olmak. Cinsiyetiniz yalnız giriyorsanız sevinirim. %100 erkek izliyor beni anasını satayım. Korkutucu bu biraz. Anladın mı?
normal bu arada ya.
Hayatımızın bir köşesinde kız yok kanka. Bak hayatımızın bir köşesinde bile kız yok. Farkında mısın? Video çekiyoruz, bizi izleyenler de. Ya bu arada var olun, iyi ki izliyorsunuz yani. İyi ki videolara destek veriyorsunuz, var olun ama hani benim sonraki şeyim hayata karşısı değil. Yani biz bu adaya benzer bir adaya gelmiş miydik sanki, dönüyoruz etrafta.
Sanmıyorum.
Aynısına geldik mi bölümün başında?
Ağaçlar duruyor.
Ha oradan anladım değil mi? Ben ağır kız sokarım diye.
Ben genelde tamamen <laughs> bitiriyorum ağaçları.
<laughs> Onları düşüyor. Kanka misafirim var altta, haberin olsun.
Biliyorum, gördüm onu da, şunları alacağım. Anan
Kaptı mı?
bir hafif
Neyse sıkıntı yok ya, kapsın. Yemek istiyor musun?
isteyeceğim. Ama uyuyabiliriz ya.
Bak bana. Oh.
Vay ananı.
Ha buna bak.
Bir saniye şunları almam. Ananı gitti. Ne alayım? Ne o? Ya.
Nam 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 nam.
Hı.
Oo <laughs> yemiş tam.
Ananı. Allah'ım.
Bunu koyalım. Bunu koyalım. Bir patatesimiz daha var. Onu da pişirik. Yerik. Yeni Omega 5. Bunu da koyduk. Tık tık aldık.
Bu pedal bizi bayağı hızlı ilerletiyor bu arada. Ha. Şu şey var ya benim elime aldığım.
Ama amellik kanka biraz o ya.
Sürekli çekiyorum ben bunu. Olsun. Ben bir atlıyorum gelirim.
Bayağı amellik. Ya kanka uyuyalım dedik ya.
Aa öyle mi dediydik? Neyse geliyorum. Bir saniye.
Hoş.
Yelkenleri kapattın mı Mert?
Hayır.
Ay sen al.
Ama kapatsam sürükleniriz kanka.
E kapat adadayım ben amına koyayım. Gidiyorsun sikik. Ya da buraya çevir.
<laughs> Ya çevirdim.
Lan buraya çevirmenin tam tersine duruyor şu anda yelkenler.
Kanka Caner adaya bakmıyor mu yerken?
Amına kodumun çocuğu.
Bir bak bakayım.
Senin ben belanı sikeyim.
<laughs> Adaya bakmıyor mu yerken?
Açıyor beni.
Bir bak bakayım. Yerken bu yerken adaya bakmıyor mu? Bakıyor. Göt. Daha neyini ağlıyorsun? Yelkenler adaya bakıyor birader.
Sonuncuyu kırıyorum geliyorum. Tamam.
Gel bebeğim gel. Gel askitom gel.
Burada da bence biraz durak. Bir demir arayışına girek ya.
Tamam uyuyalım da ama ilk önce. <laughs> Bir de uyuduğumda başka bir yerdeyim siz değil mi kanka? Dalgalar götürmüş tam bana.
Hı. Sabah bir
<laughs> Uyuyorsun. Biz dalgalar başka bir memlekete götürmüş aslında. Aa, sikeyim.
Oğlum ölüyorum açlıktan lan.
Sabah amına koyayım kırdı.
Neyi kırdı?
Sabah uyandım, uyanıyor uyanmaz. O yarım can.
Toplama şeyini mi götürdü lan?
Yok yok, onu götürmedim. Onu götürse de küfür ederdim. Onu götürmedi kanka. Gel.
Bekle geliyor geliyor. Hı. Bu ne abi?
Oo çok önemli. Çok önemliydi kanka.
Bu ne abi?
Allah var çok önemliydi değil mi?
Hı.
Vallahi çok önemli.
Olmazsa olmazlarımızdan birisi zaten ama.
Ha, biz şimdi denizin altına dalacağız kanka. Ya yarrağı yersek?
Yemekler nereye attın ha? Buradaymış. Buna koydum şimdi bunları.
Tamam tamir ettik okey.
Biraz da şundan yiyek.
Tamam tamir ettim tamir ettim. Kanka her şeyden her şey full amına koyayım zaten. Yemekler nasıldı kanka? Sevdin mi?
Ok gibiydi kanki.
Aramızda boğazına kalsın. Şu.
Çocuk. Bu içtiğin sular benim sayemde ama.
Lan yarram suyu sen içiyorsun da yemeği de ben yapıyorum. Onu ne yapacağız?
Ben bilmem kardeşim.
Sen bilmez misin? Annem bilir belki kanka. Sor bakayım.
Yok kanki.
Bilir bilir kanka. Biz gidelim.
Sen bir anana sor.
Oğlum biz giderek adam ne kadar uzaklaşmışsın lan. Ben hiç bakmıyorum önüme.
Orada kazı yapsak bile işimize yarayacak mı acaba diye düşünmeye başladım.
Kanka yapsak bile bu acaba üstümüzden kayıp gidecek mi bir anda hani biz alttayken. Anladın mı?
Gitmez la.
Bu. Ya da öyle bir gider ki <laughs> arkasından mal gibi bakarsam. <laughs> Buna gel sıfırdan bastırırız kanka. Buna sıfırdan bastırırız.
Bırakırım ki.
<laughs> Ben de bırakırım valla.
Vallahi sikimle olmaz.
Ama bu arada oyun tahmin ettiğinden daha çok sarıyor kanka. Değil mi?
Sarıyor da şu anda ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Ben anlayamıyorum şu an ne yapmamız gerektiğini.
Yani kanka ilerlememiz için bizim metal ingotlara kesinlikle açmamız lazım.
Belki de ona kilitlendik sadece. Onunla alakası olmayan bir şey de var ama ne yapacağımızı bilmiyoruz şu anda. Şimdi ona odaklandık biz şimdi.
Adlara gidelim.
Ama belki onunla ilgili bir mevzu bile değildir ya.
Ama kanka öyle düşün. Odaklanıp onu yaparsak ilerleyeceğiz illa. İlerledikçe yeni şeyler açılacak. Ya mesela kanka şu an bizim yapabileceğimiz ne var şu an hani balık tuzağı var kanka. Bu bizim işimize yaramaz.
Copper ingot lazım.
Mesela
4 lazım. Toprak lazım.
copper ingot mu lazım dedi. Ha, copper var işte ama ingotu yok işte kanka.
Cir cür boğa cir
Bir dakika bunu bak copper ingot'u getirmek için eritmemiz mi gerekiyor, kesmemiz mi gerekiyor?
etmemiz gerekiyordur ya.
Kesmemiz gerekiyor. O zaman bir dakika lan. Öyle bir alet vardı dediler bence. Yemekte yoktu. Food water'da yoktur. Other da yok. Var mı? Yok.
Oğlum niye keseceğiz ki? Onu pişirmemiz gerekiyordur ya.
Kanka bir şey diyeceğim. Yok burada değil.
Ben kesmemiz gerektiğini düşünmüyorum.
Allah Allah. Lan metal ingot nasıl yapacağımızı bir öğrensek. Kanka bu arada bir şey diyeceğim. Sana güzel bir haberim var.
Evet belki.
Biz hani bu taşları yapıp attığımız şey vardı ya, kanca gibi bir şey.
Ha,
Onun kanka şey galiba hiç bitmeyeni var. Metal 3 tane metal ingot.
ama 3 metal ingot.
Ha?
Ama 3 tane metal ingot istiyor.
Evet bayağı. Ama o işimiz bayağı kolaylaştırır o yönden bakarsan.
Ya sikerim ben böyle hayatı ya.
Nasıl yapacağız abi ya? Onu düşünüyorum ben.
Ben çok lüzumlu bir şey yaptım. Oh, götüm ağrıdı amına koyayım ayakta durma.
Ne yaptın?
Otur kanka. Bir
Otursana sen bir otursana bir.
saniye şunu alayım. Oturayım.
Hani yapacak bir şey yok şu an yani. Bölümde 30 dakika oldu.
İnternetten bakak mı bir ya?
Bakalım bakalım. Ya bölümden sonra senin bir ben fotoğrafını çekeyim.
Oturdum.
Bekle. Çektim tamam. Al.
30 dakikada hiçbir sik yapmadık.
Olsun kanka ya. Bu uğraşımız yeter. Muhabbetimiz yeter. Yani o zaman bence bölüm burada sonlandıralım. Biz ne yapabileceğimize bakalım bence bir. Bir dahaki bölümlerde öyle görüşelim. Ne diyorsun? Bence mantıklı.
Yani.
Tamamdır. Beyler bayanlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki bölümlerde daha aksiyon geçecek sözünü veriyorum size. Yeni bir şey buldu Caner. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Öpüyorum yanıcıklarınızdan. Bay bay.